Merhaba. Kimse yok mu? Merhaba.
Bir saniye. Üzgünüm, neredeyse bitti. Tamamdır, oldu. <laughs>
Merhaba Johnny. Şartlı tahliye ofisinden.
Aa, evet, Red geleceğini söylemişti. Benim adım Steve.
Memnun oldum. Red burada mı?
Sanırım bugünlük işlerini bitirip gitti. Bir iş tulumu kapıp bana yardım etsen çok iyi olurdu.
Pekala, tamam. Birazdan dönerim.
Ellerimdeki yağı tamamen çıkartamıyorum.
Evet, oldukça rahatsız edici. Ah, dostum.
Epeydir buralarda değildin galiba.
Evet, yaklaşık 5 sene.
Hapiste miydin?
Sayılır. Mahkumdum, az güvenlikli ama yine de hapishane.
Peki üstesinden nasıl geldin?
Gün ve gün yapman gereken şeyleri yapıyorsun. Sana sabahları kalkacağın, yemek yiyeceğin ve uyuyacağın zamanı söylüyorlar. Özgürlüğün elinden gidiyor yani. Böyle şeyler işte.
Başka herhangi bir şey yaptırmadılar, değil mi? <laughs>
<laughs> Hayır, hayır yaptırmadılar.
Evet.
Ama sorduğun için sağ ol.
<laughs> Evet.
Aman tanrım. <chuckles> Ah, ne zamandır burada çalışıyorsun?
<laughs> Yaklaşık 5 yıldır buradayım.
Anladım. Ben hapse girdiğimde sen burada çalışmaya başlamışsın.
Evet, sanırım öyle.
Red nasıl biri?
İyi adamdır.
Öyle mi?
Evet, daha iyisini yapabileceğini bildiği adamlara biraz sert davranır ama iyi adamdır. Beni buraya o getirdi. Bana işi öğretti. Ve işte buradayım. Bir şeyler içmek ister misin? Saat biraz erken ama istersen.
Tabii, neden olmasın?
Güzel. Benimle gel.
Johnny.
Evet. Bu senin mi?
Hayır dostum, Red'in.
Gerçekten mi?
Evet.
Biliyor musun, Red bana nedense Detroit günlerimi anımsattı.
<laughs> Hayır dostum, o sadece Avrupa'ya özgü araçları sever.
Öyle mi?
Evet. Zamanında yarış düzenlerdi. Pek çok ünvanı var. Eski günlerde Red bir efsaneydi.
Hala yarışıyor mu?
Hayır, artık yaşlandı. Artık bu bebekleri tamir ediyor ya da bana bırakıyor. <laughs> Atla dostum.
Pekala.
Dostum. Geliyor musun? Hadi ama dostum, burası çılgın bir yer.
Bu bir tuzak mı?
Ne dedin? Dostum. Hadi gidip içkilerimizi alalım.
Pekala, hadi gidelim o zaman.
Tamam dostum, ne içiyorsun bakalım?
Buzlu su.
<laughs> Buzlu su mu? Ciddi misin? Tamam. Ya bir buzlu su ve en ucuzundan bir tane ver. Dostum şu adamlara bak. Altlarındakilerin bir halta benzediklerini sanıyorlar. Red zamanında olsaydı canlarına okurdu bunları.
Johnny Wayne. <laughs> Yoksa bu sen misin? Eski dostuna sarıl hadi. Gel buraya hadi. Gel. Neyin var Johnny? Pekala. Ah. Tamam, sen bilirsin. Nasıl istersen dostum. Sadece aramızda bir anlaşmazlığın olmadığını söylemek istemiştim. Bu yağlı maymunla mı takılıyorsun artık? Neden bizimle takılmıyorsun? Bizimle eski günlerdeki gibi. Eski günleri hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun Johnny Wayne? Derek'i hatırlıyor musun?
Ne haber dostum?
Ve işte Sheila, sevgilim.
Daha olgun görünüyorsun canım.
Bebeğim, sen etraftayken her erkek olgun görünür.
Hala yarışıyor musun?
Evet, yarışıyor musun?
Hayır.
Aydınlandın demek. Yoksa hapiste ışığı mı buldun? Merak ediyordum da. Tanrı'ya inanıyor musun? Çünkü ben inanıyorum.
Aslında benim parolam yaşa ve yaşat, değil mi? <laughs> Bizden olmayan birilerine yollarda ihtiyacımız yok. Hey, sanırım artık büyükannenin dar sokaklarında <laughs> geziniyorsun. <laughs>
Dostum, sen sıkı bir sokak yarışçısısın galiba. Korkutucu.
Hey, ne oluyor?
Hey, bırak, çekmezsem ne olur Johnny?
Çekin ellerinizi üzerimden.
Ne olur?
Hadi.
Lanet olasıca.
O tam bir baş belası. Bence sen sürmelisin.
Emin misin?
Evet, bu şey seni şaşırtacak.
Bu şey göründüğünden daha ateşli.
Sakin gibi durur ama motorunu bir M5'ten aldım ve süspansiyonunu da takviye ettim.
Evet, bence sağlam görünüyor. Sadece...
Oldukça iyi değil mi?
Evet, fena değil. Red ne düşünüyor?
Oldukça hoşlanıyor.
Hey! Johnny! Ara beni.
Bu Mickey'nin kızı.
Hey Johnny! Johnny! Neden yarışmıyoruz? Seni aptal herif!
Oh!
Ah, oh!
Ay, lanet olsun.
Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun!
Lanet olsun. Au! Olamaz. Lanet olsun.
Aman tanrım.